Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 4. sınıf matematik ders kitabı 198, 199 ve 200. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz küp oluşturma cevapları. Yanda görülen açınımı verilmiş küp ile aşağıda verilen küplerden hangileri oluşabilir? 1, 3, 6. Aşağıdaki açınım yapıldığına kapandığında verilen küplerden hangisi veya hangileri oluşmaz? Cevabınızı daire içine alınız. Çözümünüzü kolaylaştırmak için isterseniz küpleri boyayabilirsiniz. 1, 3 ve 6. Aşağıdaki açınımı verilmiş küp ile yanda verilen küplerden hangileri oluşabilir? 1 numaralı olan oluşabilir. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.